Sen e, olimpiyatlara da katılmıştın üniversiteden önce.
Hı
E, matematikle uzun zamandır ilgilendiğini e, tahmin ediyorum.
hı.
Matematik sana bilgisayar bölümü özelinde ne kadar faydalı oldu? Yani bu kadar olmasaydı ya da işte artık bunu kullanmama gerek yok dediğin alanlar oldu mu? Yani ne kadar ihtiyaç duyuyorsun özetle?
Bence matematik çok güzel bir şey. Yani e, sadece bilgisayar mühendisleri için değil bence. Yani genelde matematiği yani insanların bilmeleri önemli bir şey. Çünkü e, çok iyi bir yani çok iyi bir fikirlenmek için e, prerequisite gibi bir şey. Yani nasıl anlatayım? Yani bilgisayar mühendisliği böyle düşünürsek o bilgisayarda matematik gibi diyebilirim. Yani bazı alanlar. Mesela e, yapay zeka direkt matematiği kodluyoruz yani. Yani matematikle alakalı bir şeyler yapıyoruz. İstatistik olsun, lineer algebra olsun. Onların hepsini alıyoruz ve kodluyoruz. O nedenle bence matematik çok önemli ve yani Bilkent'te ve genelde de bilgisayar mühendisliğinde matematiklerin olmaları iyi bir şey bence.